Manyak mısın sen oğlum? Bir yandan yüzüme güleceksin, bir yandan eller kollar uslu durmayacak. Hadi lan oradan. Sen benim lakabımı duymadın mı hiç?
Ali Bey, ben sizi çok iyi tanıyorum. Siz bu gazinonun güvenlik müdürüsünüz.
İşimi sormadım kardeşciğim. Lakabım nedir?
Ali Bey, benim şeyim var, tansiyonum var. Vallahi billahi düşer kalırım buraşta. Yeminle.
Lakabımı söyle lan.
Kerpeten Ali. Lan ya yapmayın, yapmayın, bırakın.
Ali neredesin?
Gerçekten bilmek istiyor musun?
Yok. Yok, istemiyorum. Bakan aradı sabah. Geceki havai fişek gösterisi için geçmiş olsun diyor. Kim yapmış öğrenebildin mi?
Bizim iki mekanda daha indirmişler cam çerçeve. Bildik takımdan kimse değil.
Nereden biliyorsun?
Eleme yoluyla ilerliyorum.
Belki de bir işarettir bu Ali.
Bir bulsam alacağım onun işaret parmağını.
Yok. Daha büyük yerden bir işaret.
<laughs> Ezel imana mı getirdi seni?
Onun gibi bir şey. Ali, sen bir buraya gelsene. Bir fikrini alacağım senin.
Boş versene Cengo. Sen kimsenin fikrini almazsın.
Belki bu sefer korurlar seni. Bu sefer çağırdıklarında seni yanlarına, bu sefer. Belki yine sokmazlar sırtına o hançeri.
Ömer!
Bin kere gidersin yanlarına. Çünkü sen Ömer'sin. Çünkü sen Ezel'sin.
Beni hatırladın mı? Ben hani o kumarhanesini dağıttığın adamım. Hatırlamadın mı? Olsun. Ben seni hatırladım. Önemli olan da o. Bilen bilir. Normalde bu nokta en sevdiğim noktadır. Hani sen bana sakat yaptın ya. Ben de seni enseledim ya. En sevdiğim şey. Normalde şimdi ben sana takılırım. Şakalar yaparım. Eğleniriz yani. Ama şimdi eğleniyor muyum? Bugün kafam biraz meşgul. Onun için bir kez soracağım. Ağzından çıkana dikkat et. Kimin köpeğisin sen? O da bir cevap. O da bir cevap. Sen sahibine sadık bir köpeksin demek. O da bir cevap. Birinin canı benimle uğraşmak istiyor demek. Raconu bilen biri. Öyle yeni yetmelerden değil. Tamam. O da bir cevap. Ve sen benden çok ondan korkuyorsun demek. O da bir cevap. Ama yanlış cevap.
Ne yaparsan yap durduramazsın. Gelecek. Önce senin için gelecek.
Kim gelecek? Kim gelecek lan? Kim gelecek lan? Kim gelecek? Aa! Terfi ettim. Dur. Orasını burasını kırın yollayın. Madem cevap vermiyor, bizden onlara cevap olsun.
Doğru mu yapıyoruz? Buna sıkmayıp doğru mu yapıyoruz?
Bizim işte istesen de doğruyu yapamazsın Tefo. Herifin şanslı günü o kadar.
Niye?
Hayırdır?
Çocuğu yetimhaneden tanıyorum. Şimdi de oraya geri götüreceğim. Söyle de çıksın arabadan.
Eren çık arabadan.
Ali abi.
Çık dedim. Şimdi öbür arabaya geç.
Eren.
Ya milyon dolarlık ihalelerine baksana sen. Git kutluğa bir şey yap. Sokaktaki çocuğu da bana bırak.
Çocuğa iyilik mi yaptığını zannediyorsun yani böyle? Ha? Beline de tabanca mı takacaksın? Oyunda hedef mi göstereceksin?
Fena fikir değil. Bakarsın seni hedef gösteririm.
Bakarsın onu hedef gösterirler.
Yok o kadar değil. Kafanı yorma. Çocuğu korurum ben.
Görmüyor musun? Çocuğun korunmaya değil, senden korunmaya ihtiyacı var.
Niyeymiş o?
Çünkü sen göründüğün gibi bir herif değilsin. Seni dışarıdan gören serseri ama harbi bir adam zannediyor ya. Hani dünyaya kızgın ama içeri aldığını da ölümüne koruyan. Bence öyle bir adam değilsin sen.
Nasıl bir adamım sence ben?
Sen koruduklarını arkadan vuracak bir adamsın. Sen seni aile bilenleri ailesiz bırakacak bir adamsın.
Ne o? Bildiğim bir şey mi var?
Yo, yanılıyorsam söyle. Sen namluyu düşmanlarına doğrultup her seferinde dostlarını vuracak bir adamsın.
Yeter lan! Bu mu lan bu mu? Bu kadar mı he?
Kardeş! Abi! Kardeş herif, kardeş! Niye lan, niye ha? Niye?
Eren! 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 Söyle! Söyle Ezel abine!
Seni istemiyorum. Ali abimi istiyorum. Onunla kalacağım.
Eren! Yanlış yapıyorsun Ali. Bile bile niye yapıyorsun?
Çünkü sen anlamazsın ama ben özüme döndüm arkadaş. Çünkü ben Kerpeten Ali'yim. Ve bundan böyle o çocuğun abisiyim. Dudağın kanıyor.
Senin de burnun kanıyor.
Zamanında karşılaşsaymışız. İş varmış sende. Senden adam olurmuş.
Başka bir hayatta belki arkadaş bile olurduk seninle.
<laughs> Yok, o kadar değil.
Ali!
İstediğin kadar iyi yerleştir taşlarını. Öyle bir oyun çıkar ki karşına. En değerli taşını feda etmen gerekir.
Yeter lan, yetmez mi? Yok abi. Devam et. İyi misin?
Suratımı dağıtıyorsun abi. Nasıl iyi olayım?
Doğru diyorsun. Ne diyorsun? Tamam mıdır? Ne diyorsun dayı?
Cengiz yemez. Çocuğu Tevfik'e emanet etti. Tevfik çocuğu bana verdi. Sen ikisinden birini söyleyeceksin. Ya Tevfik ihanet etti, ben cezalandırdım diyeceksin. Ya da öldü diyeceksin.
Ne yapayım şimdi? Öldüreyim mi yani Cengiz yesin diye?
Ben olsam öyle yapardım. Sen de ona benzer bir şey yapmalısın yani.
Yok. Bayıldı bayıldı deriz. Başka bir şey deriz.
Ne diyorsun yani?
Üstün kirlenmiş abi. Yenisini getireyim mi?
Yap.
Tek bir görüntü yeter anlamana. İstediğin kadar düşündüğünü san her şeyi. Bazen hesap edemediğin küçücük bir şey tüm kaderini alt üst eder.
Abi! Ne olur iyi misin diye sorma.
<laughs> Lan defol. İyi alışveriş oldu. Tevfi'yi verdim. Seni aldım.
Sana bir hikaye anlatacağım.
Sizin bu dayıyla nedir hikaye olayınız be kardeşim?
Bir adam varmış. Araba tamircisiymiş adam. Yanında da bir çırağı varmış.
Dur orada bir dur, dur.
Bu çocuk ilk kavgasını yanında bu adamla yapmış. İlk parasını bu adamla kazanmış. Adam çocuğa dermiş ki, çok evvelden, dövüşürken abiciğim, sırtını ya duvara dayayacaksın.
Ya da bana. Sen kimsin sen?
Bir adam varmış. Sen adam olacaksın dermiş. Sen okuyacaksın. Burada bizim gibi leş olmayacaksın.
Kimsin sen, nereden biliyorsun?
Adam olacaksın, söz ver demiş. Çocuk söz vermiş. Kerpeten abisine.
Masal anlatıp buradan çıkacağım mı sandın? Nereden biliyorsun lan?
O adam var ya, o adam kendini yakarmış, o çocuğa bir şey yapmazmış.
Nerede Ali o adam? Nerede o adam? Niye? Niye lan niye?
Ramiz mi anlattı? Ha? Onun köpeği misin sen? Delirtme lan adamı! Bir kere daha dedin. Kerpeten abi dedin. Nereden biliyorsun?
Nasıl yaptın lan? Ha? Nasıl sattın Ömer'i?
Sana ne lan? Sana ne Ömer'den? Sana mı hesap vereceğim?
Bana vereceksin, bana hesap vereceksin. Ömer istedi benden. Öcümü al dedi.
Yalan söylüyorsun. Para peşindesin lan sen. Kullanmayın lan Ömer'i. Şerefsizler.
Ne dedi biliyor musun? İki elim önce o Ali'nin yakasında dedi. O niye durdurmadı dedi. O niye korumadı dedi.
Kes sesini. Bilmiyorsun lan Ömer'i sen. Bilmiyorsun. Bilmiyorsun.
Sen bilmiyorsun asıl Ali. Hücrede delirmeyeyim diye araba parçaları sayıyordu. Hani senin öğrettiğin.
Defol. Defol lan defol. Defol.
İçeride senin laflarını duyuyordu. Kavgadan kaçma, ayırma gözlerini. Bak, kaçma kavgadan. Yapamıyordu. Yapamıyordu. Ama her gün yiyordu o dayakları.
Defol, çık git lan, çık git.
Her gün kendi kendine diyordu ki, Ali burada olsa, Ali abim burada olsa duman ederdi sizi diye.
Yeter. Yeter.
Nasıl ortadan ikiye kırdın Ömer'i bilmiyorsun.
Biliyorum lan. Biliyorum. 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 Kenan Bey'le görüşecektim.
İsim neydi?
Yazıyor mu orada? Bir bakın. Kerpeten Ali.
Ali Kerpeten. Yok efendim öyle bir isim burada.
Bütün bir ismi koymuşlardır belki. Ha, belki öyle yazıyordur. Uzun biraz ama.
Alayım.
Kerpeten Ali geldi. Üst katta kim var? Kimse. Çek! Çek! Doğru söylüyormuş lan.
Ne çıkar bahtımızda ayrılık varsa yarın. Sanma ki hikayesi şu titreyen dalların düşen yaprakla biter. Böyle bir kara sevda kara toprakla biter.
Sen mi verdin emri? Kenan sen misin?
Yanlış anlamadıysam siz buraya Bahar Hanım'ı öldürenleri bulmaya geldiniz. Bulup ne yapacaksınız?
Bana vereceksiniz. Ben de topunuzun anasını, avradını, sülalesini, yedi ceddini bir yatırıp... Tamam mı?
Tabii hakkınız. Yalnız küçük bir sorun var. Önce kimden başlayacaksınız? Benden mi? Yoksa Kenan Bey'den mi? Yoksa Cengiz Bey?
Evet.
Kararınızı verdiniz mi?
Evet.
Bizimle çıkacak mısınız yola?
Evet, evet çıkacağım.
Cengiz Bey, bir yanlış anlaşılma olmasın diye soruyorum. Bahar Hanım'ı öldürenlerden bahsediyoruz.
Evet biliyorum.
Gerekirse siz de aynı şeyi yapacak mısınız?
Evet yapacağım.
Teşekkür ederim, iyi günler. Yoksa Cengiz Bey'den mi? Yoksa...
Ezel Bey,
Yok daha neler.
Evet.
açtınız mı gözünüzü?
Evet.
Artık görüyor musunuz peki?
Evet.
Peki bizimle birlikte misiniz?
Evet.
Ezel Bey, bunu sizin söylemenizi isteyeceğim. Zira sözünüz bizim için önemli.
Sizinle birlikteyim. Sizleyim.
Güzel. Kenan Bey çok sevinecek. Bir ara uygun olduğunuzda sizi buraya alalım. İyi günler. Ali Bey, nasıl yapacaksınız? Ha? Merak ediyorum. Önce kimden başlayacaksınız? Çünkü aslında Bahar Hanım'ı hepimiz birlikte öldürdük. Siz birbirinizi s**tiniz. Yanlış adam seçtiniz. Güle güle Ali. Güle güle Cengiz. Güle güle Ezel.